Kısa videodur. Oğlum bugün benim doğum günümde. Oley. T B C K de geliyor. Bir bakalım telefona.
Senin bugün doğum günün müydü hiç hatırlamıyorum Y M T.
Nasıl bilmiyorum la benim doğum günümü. Al şunu. Uçan tekme. Diğerleri hatırlıyor mu bir bakalım. Bana vurma Y M T. Neden sen benim doğum günümü hatırlamıyorsun? Y M T dur, sana pasta aldım. Y M T lütfen dur. Ne, bana pasta mı aldın? Hemen düzeliyor. Lütfen bizimle gel. Tamam. Lütfen düzelir misin? Tamam. Bir saat sonra. Hadi üflüyorum. Hadi üflüyorum o zaman. Doğum günün kutlu olsun Y M T.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ olun arkadaşlar. Unutmadığınızı biliyordum.